Hezarfen zamanında da galiba rivayet ediliyor. Bir maymunu e, roketimsi bir şeyin içine koyup altını yakıp fitili yakıp.
O rivayet değil biliyor musunuz?
Gerçek mi o?
Ee, kendisi galiba o.
Maymun değil, kendisi. Kendisi.
Kendisi.
Lagari, Lagari İsa.
Lagari.
Ama ilk galiba ben öyle duymuştum.
Hı.
İlk maymun koyup
Hayır. Şeyde dördüncü Murat zamanında Türkiye'ye gelen bir Avusturya elçisinin raporlarında, ki o zamanın raporları e, sevgili seyirciler resimlidir.
Tamam.
Çünkü fotoğraf yok, film yok. Elçi gelirken yanında ressamlarını da getiriyor.
Evet.
Ve e, bunlar gördükleri her şeyin resmini çekiyorlar. Ve elçi işte krala, e, kralına rapor yazıyor. İşte majestelerine diyor. E, ilave olarak da resimlerini yolluyorum diyor. Çarşı, pazar, esnaf, hayali harem, padişahın alayı, selamlığı, yani törenler hepsi çizilmiştir. Allah'tan da yapmışlar bunları. Onlar sayesinde o günden kalma gravürlerimiz var.
Evet.
Çünkü minyatürde her şeyi ancak minyatür eğitimi alırsanız, minyatür eğitimi aldığınız takdirde o gözle baktığınız vakit anlarsınız.
Hı.
Ama sıradan bir insan, bir meraklı, minyatür kavramlarını, o derinlik şeyini falan bilmeyen birisi anlamaz bunu. Ee, Allah'tan bu adamlar üç boyutlu çizmişlerdir bu gravürleri ve gayet net görüyoruz bunu. Şimdi bir tane idam gravürü göstereceğim.
Evet.
Elçilerden birinin adı. Ee, ve e, efendim ha şeyden e, Hezarfen Lagari'nin bu Avusturya elçisinin ressamının çizdiği bir şey var.
Hezarfen'i. Hı.
E, gravür var. Hakikaten Boğaz'ın ortasında şenlikler yapılıyor. O şenlikler sırasında
Şey, onu da söyleyeyim. bin altı yüz otuz ikide Kaya Sultan'ın doğumu, doğumu galiba, ya doğumu ya düğünü.
düğünü. Surname mi bu?
Onun e, onun için yapılan bir şenlik. dördüncü Murad'ın kızı. Yani ben doğum gibi hatırlıyorum.
Ha.
Doğum olması lazım bin altı yüz otuz ikideki.
Kaya Sultan'ın.
Kaya Sultan'ın doğumu ile ilgili şenlik.
Ve orada e, hani şimdi Boğaz'da yapılıyor ya, havai fişekler atılıyor böyle e, evlenme şeylerine falan filan. Dünyanın parası da gidiyordu onlara, ayrı bir şey yani, yazık. Efendim e, Boğaz'ın ortasında ki adam Sarayburnu tarafından baktığına göre işte e, şey tarafı, Selimiye'nin ön tarafları. Orada uzun bir e, gemi var, gemi var denizde.
harem ya da
Fakat üzerinde bir adam altına ateşler çıkartarak uçuyor. Bu şeyi belki e, sevgili seyircilerimiz, e, İstanbul'da olan bilhassa seyircilerimiz, müzeye meraklı izleyicilerimiz için söyleyeyim. E, Suna ve İnan Kıraç Müzesi'nde bir tablo vardır. E, rahmetli Sevgi Gönül'ün evindeydi.
Hmm.
Sevgi Hanım'ın Pera Müzesi, evet, Pera Müzesi'nde Sevgi Gönül koleksiyonuydu.
Pera Müzesi ismi.
Orada haremin bir iç çizimi yer alır.
Hmm.
E, ve bayağı büyük, böyle dört beş metredir eni o tablonun uzunluğu.
Aynı şeyin işte bu.
Aynı ressam.
Ee, Büyükelçinin yaptırttığı hmm. şeylerden. Onun bir veya iki tanesi Türkiye'ye gelmiş. Ötekiler Avusturya'da, aile hala devam ediyor. O şatoda bulunuyordu. Ailenin şatosunda bulunuyor. E, fakat bunun kitabı altmışlı yıllarda yayınlandı. Bütün tablolar bir arada yayınlandı. Orada o Lagari Hasan Çelebi görülüyor.
İsa, İsa galiba.
Dolayısıyla efendim
İsa, İsa. Hasan mı İsa mı? İsa diye hatırlıyorum ben.
Hasan.
Hasan. Hasan mı?
Ben Hasan biliyorum.
Ha Hasan.
Hasan Çelebi.
Tamam.
Ee, ve e, şimdi Hezarfen Ahmet Çelebi uçtu mu uçmadı mı o kuşkulu bence. Çünkü Evliya Çelebi de var sadece. Başka bir yerde var mı?
İkisi de Evliya Çelebi'de var.
Ama ama Lagari Evliya'da var evet ama çizimi de var.
Ama mesela hayır, Evliya Çelebi şimdi bu dediğiniz gibi tartışılıyor.
Aynı tarihlik.
Uçtu mu uçmadı mı diye. Hatta bir gün bir demeç aldılar, ben uçtu dedim. Uçmadı diye uçsun diye sordular sonra. Bana göre Evliya Çelebi niye yalan yazsın? Çünkü bu ikisi çok büyük havacılık teknolojisi değil.
Evet.
Bunlar şenliklerde yapılan gösteriler.
O roketler Çin'de falan hep yapılan şeyler.
Ha yani rokette uçma da yani bu e,
Yani cambazlar ve şeyler.
Tabii tabii Çin'de hep yapılıyor o.
yani bir uçak vesaire icat etmek için yapılmıyor. Şenliklerde bu e, e, yapılan çeşitli şeyler.
Eğlence
Hatta ilginç. Selçuklu, Türkiye Selçukluları zamanında e, Bizans'a sığınan bir Selçuklu sultanıyla birlikte, ismini hatırlamıyorum, Kılıç Aslan mıydı?
Hı hı.
Rükneddin Kılıç Aslan olabilir. Bir Türk hipodromda kanat takarak uçmaya kalkıyor, yere çakılıyor, ölüyor adam.
Evet.
Yani ta o dönemde de var mesela böyle kanatla uçma teşebbüsleri falan. Şimdi Hezarfen Ahmet Çelebi doğrudur. Çünkü e, ben onun hatta şeyini de arıyorum uzun süredir. dördüncü Murad'ın ona e, bir bahşiş verdiğini söylüyor Evliya Çelebi.
Hı.
Bu kayıtlarda mutlaka çıkar. Ama tabii o Ruznam, Ruznamçe defterleri e, çok uzun taramalar isteyen bir şey.
E vardır o.
Yani zaman zaman bakıyorum, bir gün eğer kaydı varsa bulacağız, onu çıkacağız.
karşınıza çıkar.
Ama dediğim gibi Hezarfen e, abartmadan e, bu şekilde değerlendirmek lazım. Yani yoktu, vardı. Çünkü bu işler öyle oldu. Hatta bir ara mahkemelik falan da oldu. Gazetenin birine demeç vermiş birisi, demecimi saptırmışlar dediler.
Yavaş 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 ya koş.
Demecimi saptırmışlar diye mahkemeye falan verdiydi.
Ha.
Bizi de şahit gösterdiler falan, öyle bir şeyler olmuştu. Yani bu e, Hezarfen'de, Lagari'de vardır. Hatta bunun ilginç bir şey de Lale devrinde bir de denizaltı şeyi var biliyorsunuz. Öyle e, Halice. Yani den, bunlar tabii şey değil, denizaltı falan değil. Yani o tür e, denizaltıya benzer aletler.
Evet, bilin.
E, Nevşehirli İbrahim Paşa zamanında böyle bir gösteri yapılır. Yani timsah gibi bir denizaltı yapmışlar. Denizaltıya benzer bir alet.
Evet, evet.
Su, Halice giriyor, çıkıyor. Yani o açıdan. E, ama bunu tabii tartışılıyor. Vardı, yoktu. Ve ben şunu söyleyeyim. Evliya Çelebi Son derece önemli bir adamdır. Bana göre hakkı yenmiştir.
Tabii canım.
Evliya Çelebi abartır, yalan yazar. Hiç de değil. Ban
Canım nerede hakkı yenmiş? Her yerde tek kaynaktır birçok şeyde.
Hayır hayır. Şu açıdan. Hemen biliyorsunuz Evliya Çelebi deyince
Tam da esatir burada geliyor. Yani esatir denilir bir sürü şey için. Onu kastediyor galiba, değil mi?
tabii, e, hayır Evliya Çelebi dediğiniz zaman karşınızdaki ilk kişi hemen ilk lafı abartır.
Yani abartıyor diye.
İşte Erzurum'da damdan dama kedi atlarken havada dondu. Öyle demiyor. Burada öyle soğuk olur ki diyor. Damdan dama atlarken kedi havada dondu derler diyor. Ee, mesela çok ilginç bir hikayesini anlatayım ben. Tokat'tan geçerken fil doğuran kadınlardan bahsediyor. Yani burada kadın diyor fil doğurmuş diyor.
Çeviri hatası herhalde, değil mi?
Ee, hayır çeviri değil, bu çok ilginç. Bunu araştırdılar. Kısa bir süre önce Tokat'tan, Evliya Çelebi gelmeden kısa bir süre önce Hindistan'dan fil geçmiş. Padişah fil geliyor.
E,
Tokat'tan geçmiş. Muhtemelen bu halk arasında o fil ilk defa fil görüyor. Tokat'ta nereden fil görsün? Halk arasında bu yayılmış. Kadınlar file baktı, fil doğurdu. İşte kadın hamileyken neye bakarsa çocuğu ona benzer diye rivayet vardır ya. File baktı, fil doğurdu diye bir rivayet yayılmış Tokat'ta. Evliya Çelebi de bunu almış, yazmış. Şimdi Evliya Çelebi yalan söylüyordu. Tokat'ta kadınlara fil doğurdu diye anlatıyorlar. Yani böyle incelendiği zaman mesela ben özellikle arşiv vesikalarından şeyi inceledim. Şehir yaşantılarını falan birebir tutuyor rakamlar, şeyler.
tabii canım, tabii canım.
Ve Marco Polo'dan daha büyük seyyah. Yani biz on cilt mükemmel bir seyahatname hem İstanbul için hem bütün Osmanlı toprakları için. Yani akla hayale gelmeyecek bir şey. Hatta bazı iddialar var. Bizim Fikret Sarıcaoğlu'nun güzel bir şeyi var. Bana göre diyor. Bu padişahın diyor adamıydı diyor. Yani derin devletti diyor. Bunların çoğu rapordu diyor. Yani padişaha sunulmuş raporlardı diyor. Bu kadar detaylı diyor. Niye yazsın diyor. Çünkü hep biliyorsunuz çeşitli taşra paşalarının yanında. Yani onun yanında yazıyor. Geç, bir tabii yani bir padişaha diyor rapor veriyordu diyor.
Ajanlıkla atfediyor yani.
Çok teferruatlı. Yani imparatorluğu resmediyor.
Evet.
Bu arada ben bir parantez açabilir miyim? Biliyorum konudan konuya atlıyoruz ama çok bu çok çok renkli ve he- bence e, zevkli bir şey.
Ama atlamayalım. Atlamayalım. Ha.
E, biliyorsunuz Akdeniz birkaç defa kurumuş. Yani tamamıyla kurumuş.
Bilmiyorum.
E, yani jeologlar e, bunu kanıtlayabiliyorlar. Çünkü tuz birikintileri.
Hı.
Şu anda mesela Sicilya adasında e, bir milyon yıl kadar daha devam edecek altında tuz stokları vardır. Çünkü e, kuruduktan sonra adanın altında tuzlar birikmiş. Böyle minik su altında e, şeyler, mağaralar içinden çıkarılır. Neyse, anlatacağım şu. E, Akdeniz birkaç defa kuruyor. Çünkü Cebeli Tarık biraz böyle kapanıyor gibi oluyor. Su girmeyince Atlantik'ten okyanus nefes alamıyor. Ve o su değiş tokuşu olmayınca da haliyle bir süre sonra kuruyor. Üç defa galiba kurumuş. Bu rakamdan emin değilim ama sonra arkeologlar değişik bölgelerde haliyle fosillere ve hayvan iskeletlerine bakınca bir fil buluyorlar. Bu fil E, bir adada, e, Korsika olabilir. E, şey büyüklüğünde, keçi büyüklüğünde filler. Şaşırıyorlar yani, düşünsenize aslında vakti zamanında değişik tür filler var. Bu filler o adada aslında Afrika'dan geçmiş filler.
Hmm.
Ama evrim süresince adada daha az beslendikleri için e, doğal olarak küçülüyorlar, küçülüyorlar, küçülüyorlar. Son raddede de e, <laughs> keçi kadar küçük filler oluyor. Sonra onlar da tabii bitiyor.
Hı.